Emlakçı birkaç tane ev resmi göndermiş, onlara bakıyorum şimdi. Hemen taşınmam lazım. Taşınmazsam Savaş bulur beni.
Bir an önce. Ah ah, o kızla öpüştü diye ayrıldığınızı bilseydim daha ağır konuşurdum ya.
Ya tamam anne lütfen. Artık Savaş'tan bahsetmeyelim ne olur. Kapatıyorum, Sevgi geldi. Of.
Yasemin.
Aa, sen hangi yüzle geliyorsun buraya ya?
Lütfen dinle.
Aa.
Yasemin. Yasemin, Savaş'ın suçu yok. Lütfen dinle. Yasemin ne olur. Yasemin yalvarıyorum, sadece dinle. Hepsi benim suçum. Savaş seni seviyor. Seni çok seviyor, yemin ederim. 2 sene önce beni arayıp Nadia İstanbul'a gel. Sana ihtiyacım var deyince öyle sevinmiştim ki. Allah'ım dedim, belki talihim dönmüştür. Belki bu sefer aşkımı fark eder. Ama daha ilk gün seni anlattı bana. Bir kül kedisine aşık oldum diye. O gün anladım aslında. 1000 yıl bile geçse Savaş benim olmayacak. Umutsuz yaşanmıyor işte. Belki bir gün beni sever diye bekledim. Ama sizin aşkınız öyle büyüktü ki. Anladım. Benim Savaş'ın hayatında yerim yok. Beni kız kardeşi gibi görüyor.
Ya tamam Nadia lütfen.
Ben öptüm onu Yasemin. Tuzak gibi. Kendimden nasıl utanıyorum bilemezsin. Sana yemin ediyorum Savaş'ın bir suçu yok. Onu bir daha göremeyeceğim için öpmek istedim sadece. Hepsi bu. Yemin ederim. O sadece seni sevecek. Beni affetme ama Savaş'ı affet. Onu sensizliğe mahkum etme. Hoşça kal Yasemin.
Efendim Nadia.
Yasemin her şeyi anlattım Savaş. Sana hep aşık oldum. Ama senin sadece onu sevdiğini. Her şeyin benim suçum olduğunu. Seni benim öptüğümü.
Nerede gördün Yasemin'i?
Sokağında gelmesini bekledim.
Nerede şimdi?
Evinde. Alo. Elveda Savaş.
Girebilir miyim?
Gel. Nadia geldi biraz önce.
Biliyorum. Aradı beni. Her şeyi anlatmış sana.
Sen gönderdin değil mi?
Ne?
Sen mi dedin Nadia'ya git her şeyi anlat diye?
Bu hale gelmemize neden olan Nadia'yı ben mi gönderdim sana? Böyle bir şey yapacağımı nasıl düşünürsün sen ya?
Bilmem, olabilir.
Ya biz bu hale nasıl geldik ya? Bizim aşkımız pamuk ipliğine mi bağlı? Bu kadar zayıf mı?
Öpüşüyordunuz Savaş, öpüşüyordunuz. Nadia ile öpüşüyordunuz. Benim yerimde olsan sen ne düşünürdün?
En azından beni dinleyebilirdin değil mi? Açıklama yapmama fırsat verebilirdin.
Açıklanacak bir şey yok. Gözümle gördüm diyorum ya.
Öyle mi? Neden buradayım o zaman? Niye konuşuyoruz? Madem açıklanacak bir şey yoktu, Nadia'yı niye dinledin?
Ne bileyim, bir şekilde girdi işte.
Yasemin, güven artık bana. Yalvarıyorum, inan.
Bu kadar kolay mı? Biliyorsun benim yaşadıklarımı. Güvenince ne olduğunu gördüm. Hepiniz aynısınız işte. Güzel bir kadın size ilgi gösterdi mi? Oh, hemen eriyorsunuz. Kendini benim yerime koy. Sen beni öyle bir vaziyette görsen güvenebilir misin? Söyle, söyle, güvenebilir misin?
Ben sana güveniyorum Yasemin. Senin kılına zarar gelmesini istemem. Seni üzecek hiçbir şey yapmadım. Yapmam da. Dünden beri yüzlerce mesaj bıraktım sana. Beni ara diye yalvardım Yasemin. Seni düşünmekten gözüme uyku girmedi. Ama sen bir kelime yazıp iyiyim bile demedin. Bana bu kadar az mı değer veriyorsun? Neyse ya, boşuna konuşuyoruz.
Savaş.
Tamam gitme. Ben sensiz yapamıyorum.
Bir daha böyle şeyler yapma bana. Kız, bağır, çağır. Ama habersiz bırakma beni.
Tamam söz.
Neredeydin?
Ava'daydım.
Yalnız mı?
Hani birbirimize güvenecektik?
Başka türlü sorayım o zaman. Sevgiyle mi gittin?
Hayır, yalnız gittim.
Ne yaptın havada?
Seni düşündüm. Seni ne çok sevdiğimi.
Canım, aşkım, güzeller güzelim. Ararım seni, tamam mı?
Tamam. Bu kadar acil mi?
Doktor her an enfarktüs geçirebilir diyor.
Geçmiş olsun, yarın mı ameliyat?
Hı hı, yarın akşam. Bütün gün testlerini yapacaklar. Kimden geldiğini sormayacak mısın?
Niye sorayım? Sana güveniyorum.
Nadia'dan. Milano'ya dönmüş.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Nadia'nın sana aşık olduğunu bilmiyor muydun?
Çok zor bir soru bu Yasemin. Biliyor muydum? İçten içe biliyordum galiba ama nedense kondurmak istemiyordum.
Ne zamandır bunu hissediyordun?
Başından beri.
Ha yani başından beri biliyordun ve bana söylemedin, öyle mi?
Emin değildim ki. Ne deseydim? Nadia bana aşık galiba mı? Yasemin, Nadia benim için çok değerliydi. Ama bir kız kardeş nasıl değerliyse öyle. O bana aşıkmış meğerse.
Şaşırdın mı peki aşkını itiraf edince?
Aslında üstümden büyük bir yük kalktı. Senin kardeşin gibi gördüğün birinin sana aşık olması.
Gel buraya.
Canım. Bana ne kadar büyük bir güç verdiğini bilemezsin.
Canım benim.
Düğün tarihimizi ne zaman konuşacağız?
Bilmem. Konuşalım mı?
Konuşalım. Şu dayımın ameliyatı geçsin, konuşalım. Tamam mı?